Artık 3. ayında bebek organ ve sistemleri tamamlanmıştır, şekillenmiştir. Şekillenme olayı 3. ayın sonunda, 12. haftanın sonunda bitmiş demektir ve 2. aydan sonra da isim olarak bilindiği gibi embriyo kelimesini bırakıyoruz, fetüs adı veriyoruz artık şekillendiği için. Bu dönemde de bebekle ilgili araştırdığımız en önemli hususlardan bir tanesi bebeğin ensesindeki derinin altındaki sıvı toplanmasıdır. Buna özel bir önem veriyoruz. Çünkü bu ense kalınlığı diye halk arasında söylenen nukal translusensi adı verilen buradaki bu şeffaflık kalınlığı 3 milimetreden fazla olduğu zaman yani neredeyse %70-80 Down sendromuyla paralellik göstermektedir. Bu önemli bir bulgu. Yine bebek de bu aşamada özellikle 11-14 hafta arasında, tabii biz burada 12 haftaya kadar diyoruz ama 12 hafta bizim bu değerlendirmeyi yaptığımız, yani ikili testi yaptığımız, ense kalınlığı ölçtüğümüz bu dönemi tam en ideal zamanına denk geliyor 12 haftalık dönem. Burun, fetüsün burnunun, burun kemiğinin kemikleşip kemikleşmediğine bu dönemde bakıyoruz.